Yeni uzun sap bağlamalarımız çıkar çıkmaz tanıtalım istedik. Evet, 2 adet dut ağacından yapılmış uzun sap bağlama var elimde, sırasıyla tanıtacağım. Tanıtıma başlamadan önce siparişinizi WhatsApp veya n11.com üzerindeki mağazamızdan verebileceğinizi hatırlatalım. WhatsApp'tan sipariş verirseniz ufak bir de indirim sizleri bekliyor olacak. Kitap hediyesi olacak bağlamalarımızın yanında arkadaşlar. Türküler Ayaz'da bağlama metot kitaplarımız. Yanında yine şöyle takım teli yer alacak ve içerisinde 10 adet yedek mızrabı da yer alacak. Normal şekilde bir kılıfla yollayacağız. Tabi siz isterseniz şu şekilde suya darbelere dayanıklı ekstra cepli askılıklı bir kılıf da tercih edebilirsiniz. Elimdeki ilk model saydığım hediyeler ve Türkiye içi kargo dahil olarak 650. Diğerini de göstereceğim. O da 700 liradır. Arasındaki 50 liralık farkın neden olduğunu da anlatacağım. 39-40 santim boylarında yaprak dut tekneye sahiptir her ikisi de. Bunda koyu kapak var. Kapak ağacı ladin. Ses çıkış yeri normal. Arkada da normal. Eşik altı var. Amfiye takabiliyorsunuz. Sap ağacı gürgen, kulaklarda akgürgen ağacından yapılmış. Aynı akorda ayarladık ve aynı eserleri çalmaya gayret göstereceğiz. Haydi bakalım. Evet, ilkini dinlettirdik. Şimdi gelelim ikincisine. Birebir aynı aslında, sadece kapak koyu değil. Tekne yine dut arkadaşlar. Üst tarafta kapaklı ses çıkış yeri, arka tarafta da kapaklı ses çıkış yeri olduğu için fiyat o yüzden 50 lira fark ediyor. Bunun sap ağacı gürgen, kulakları da gürgendir. Her şey geriye kalan aynıdır arkadaşlar. Evet, bunu da bir dinlettirelim bakalım sizlere. Bunu da çalmaya gayret gösterdik. Saydığımız hediyeler ve Türkiye içi kargo dahil olarak ilki 650, diğeri de dediğimiz gibi 700 liradır. Alıcılarına hayırlı uğurlu olsun. Ekranda duran bağlantılara tıklayarak diğer bağlama tanıtım ve satış videolarına ulaşabilir ve hemen ortadaki bağlantıdan da kanalımıza abone olabilirsiniz.